Merhabalar, GTA 5 Online sıfırdan 100'e serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir süredir video atmıyorum. Bununla ilgili geçen açıklamayı zaten sizlere yapmıştım videoda. SSD değişimi, işte eşimin rahatsızlıkları falan filan, kendi rahatsızlıklarım derken bir süre bir sizi boşladığım gibi bir şey oldu. Zannetmeyin ama. Bu süre zarfında ben para biriktirdim. Şu anda 3.7 milyon dolar gibi bir param var. Bu parayla ne yapacağız? Bu parayla facility satın alacağız. Bu bölümde facility alıp facility'nin ne işe yaradığı, neler yapılabildiğinden sizlere bahsedeceğim.
You're through to your garage. You need me to bring you a ride?
Önce bir aracımı çağırayım. Ne çağırayım? Ne olduğunu hatırlamıyorum ama bunu çağırıyorum.
It's on the way.
Sonuçta bir araç lazım bize. Öncelikle facility ne işe yarıyor? Facility'nin aslında belli başlı işe yaradığı bir şey yok. Hani bunker gibi ya da kokain fabrikası gibi, meth fabrikası gibi direkt olarak bir para kazanma yöntemi değil. Bu ne ya? Neyse. Facility şöyle söyleyeyim, hani Avengers'ta nasıl işte yenilmezler bir araya gelip dünyayı kurtarıyorlar. Facility üzerinde de siz de buna benzer bir oluşum kuruyorsunuz. Yani dünyayı kurtarma tarzında bir oluşum oluşturuyorsunuz. Ve yine kendine ait heistleri var. Tek farkı yine bir veya iki kişiyle yapabiliyorsunuz. Daha az kişiyle yapılabiliyor. Çok daha eğlenceli ve aksiyon dolu heistleri var. Tabii bununla beraber gelmiş özel araçlar var falanlar filanlar. Şimdi biz ne yapacağız? Bir facility satın alacağız ama öncelikle şöyle arabayı bir kenara çekmek istiyorum. Bu aralarda, yani bu civarlarda gezdiğim için bu tarz SUV'ler ya da offroad araçlara merak saldım bayağı. Money and Services, Maze Bank, şuradan facility'lerimizi seçelim. Alternatifim 3 tane var. Bir tane burada var 1.6 milyon dolara. Biraz bana uzak ama hani şu yoldan gidebilirim diye düşünüyorum. Hani şu an karar vereceğim. 1.3 milyona bu var. De 2.1 milyon, pardon 2.3 milyona bu var. Bir de 2.1 milyona bu arkadaşımız var. Şimdi burada bakıyorum 1.6, arada 500 bin dolar var. Yani ben açıkçası dediğim gibi size iş yerlerinin birbirine yakın olmasını sevdiğim için buna fazladan 200 bin dolar vermeye gerek yok. Bunun yeri değil zaten. Bunu satın alacağım. Burada farklı renk kombinasyonları ekleyebiliyorsunuz Facility Style'da. Gerek yok. Ben olduğu gibi kalabilir. Grafikler, duvar döşemelerini istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. En ucuzu zaten kendi standart gelen, en pahalısı 175 bin dolardan başlıyor, 77 bin dolara kadar iniyor. Standardı gayet iyi. Bence gerek yok. Orbital Cannon, yani asıl güzel kısmı bu ama 900 bin dolar gereksiz. Şu an için gereksiz. Bunu ancak artık para kazanmayı düzenli hale getirip keyif için satın alabilirsiniz. Orbital Cannon şu işe yarıyor. Harita üzerindeki herhangi bir kişiyi istediğiniz noktada manuel ya da otomatik olarak havaya uçurup yok edebiliyorsunuz. Araçlı olsun olmasın fark etmiyor. Direkt yok edebiliyorsunuz ama 500 bin lira otomatiğinde 750 bin, manuelinde 500 bin dolar gibi bir ücreti var. Ve sanırım belli bir süre, atıyorum sallıyorum şu anda 30 dakikada bir sadece bir defa kullanılabiliyor. Şu an gerek yok.
Security Room içerisinde bir gun locker tarzı bir kısım var. Burada aynı zamanda size silah da veriliyor. Neler olduğunu orada da göreceğiz zaten. Bunu alacağım. 775 bin dolar ama alacağım. Bu kısma girmeyeceğim. Sleeping Quarters bir tane buraya ilave edeceğim. Hani burada da uyanma şansımız olsun isteriz diye düşünüyorum. Standart olabilir. 3 milyon dolara bunu alıyorum. Şu anda Security Room size saçma gelebilir ama burada işte minigun'dır, içeride silahlar falan filan oldukça var. Hani depolayabiliyorsunuz. Onun için ben bu şekilde bunu alacağım. Sleeping Quarters'da zaten spawn location olarak bunker'ı, pardon, facility seçmek için kullanılacak olan bir şey. Buy diyoruz ve satın alıyoruz. Kala kala 726 bin dolarımız kaldı. Facility'ye gidiyoruz. Bakın şu an haritada şu arkadaş geldi. Dünya şeklinde bir H. Zaten Heist'in olduğunu H işaretinden anlıyoruz. Bir gidelim oraya. Şöyle bir waypoint çizelim. Nereye versin bize? Şuraya desek ne yapar? Tamam. Bu şekilde bize bir yol veriyor. İlerleyelim bakalım. Bu arada iyisiniz inşallah. Nasıl gidiyor işleriniz? Tatille yaklaştı. Okul tatilleriniz yaklaştı. Dönem bitiyor. Notlarınız iyidir inşallah. Genel olarak nasıl gidiyor? Oruç tutanların oruçları kabul olsun. Allah kabul etsin. Ramazan'a girdik malum, hatta yaraladık, bitirdik neredeyse. Giriş neredeymiş? Şuradan. Ha. Bunu bir durdu, bir şey oldu ya. Bu aracı facility'ye koyacağım bu arada, kalsın orada. Şöyle şu kısımda ya da hiç gerek yok. Bu aracı şuraya bırakalım. Bunu aldım modifiye ederim diye de FBI arabasına benziyor. Kaldı böyle. Şimdi içeride muhtemelen bir sinematik vardır. Şöyle bir girelim. Niye bir an durdum bilmiyorum ama. Bunun da yine bunker tarzı özel bir giriş animasyonu var. Kocaman bir yer. Buna biniyorsunuz. Asansörle aşağı iniyorsunuz falan filan. Ha, bunun kendine ait bir de Avenger adında bir uçağı var. Onu da almanız gerekebilir ilerleyen durumlarda. Ne zaman? Silahlı araçları modifiye etmek isterseniz burada Avenger almanız gerekiyor. Avenger'ın bir pisti var. Tam şu ortadaki merkezdeki alan Avenger'ın pisti. İşte burada bize tanıtıyor falan filan. Garajdan bahsediyor. Security room'dan bahsediyor. Görüyorsunuz masanın üzerinde silahlar var. Silahları oradan gidip alabiliyoruz. Aynı zamanda mermileri alabiliyoruz. Burası Sleeping Quarter'ımız kısmı, Sleeping Quarter kısmımız. Yani uyanabileceğimiz kısım. Spawn location olarak seçmemiz için. Burada yine snack satın alabiliyorsunuz ücretsiz olarak. Sanırım araçla alakalı bir seçeneği de var. Tam hatırlamıyorum ama. Burası neymiş? Facility'nin genel alanı. Burada takılabiliyorsunuz. Yani yapacak pek bir şey yok. Burada kola kısmı var. Kola alabiliyorsunuz.
Orbital kanon kapağı şurası, yani önünüzde şu an gördüğünüz yok boş olan yer. Normalde oraya orbital kanon alsaydık orbital kanon kapısı olacaktı ama almadık, o kısmı yok. Ve burası da heist planlama odası. Buraya girdiğiniz anda bir heist planlıyorsunuz. Bunun da kendine ait özel görevleri var. Güzel görevleri var daha doğrusu. Şöyle bir girelim. Evet. Şimdi şuraya gelirseniz Facility'den çıkıyorsunuz. Şu kısım Avenger'ın bulunduğu kısım. Şurada galiba bir araçları yerleştirme seçeneği var. Bakın şuradaki mavi alana girdiğiniz zaman araçları değiştirebiliyorsunuz. Yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Hemen şöyle bir yukarı çıkalım. Bir jetpack tarzı bir aracımız vardı. Onun yeri burası. Bir tane alabiliyorsunuz. Onun dışında totalde şu kısma ve şu kısma araçlarınızı depolayabiliyorsunuz. Sanırım 10 ya da 20 tane araç depolama kısmı vardı. Burada herhangi bir şekilde ekstra bir depar atamıyorsunuz. Bu arada Crew logosu buraya gelmiş ama ben bunu düzenleyeceğim. Şu an bu rezalet logoyla <laughs> maruz kaldığınız için özür dilerim. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Kapıda güvenliklerimiz var falan için elinde carbine var. Buraya girebiliyoruz, girebiliyoruz, giremiyoruz. Şöyle bir dedektörden geçeceğiz. Öteceğiz illaki. Öttük. Şurada 120 level olduğu zaman bakın burada minigun var. Minigun'ı aldık. Şimdi normalde ben 120 level değilim. Minigun 120 levelde açılıyor ama buradan gelip minigun alabiliyorsunuz. Ayrıca buradaki silahları kullanabiliyorsunuz. Burada hala bug'da kaldı. Bakın 250 mermi gösteriyor. Strike Terminal diyor. Sunucuda kimse olmadığı için şu an saldırtamıyorum kimseye. Bakın burada bizim elimizde bulunan silahlara uygun mermilerin bulunduğu shotgun mermisi, carbine mermisi, pistol mermisi, SMG mermisi ve patlayıcı sticky bomb bulduk. Şurada bir gun locker var. Burada custom loadout yaparak kendi silahlarınızı sınıflandırabiliyorsunuz. Örneğin işte elinizde tutmak istemediğiniz silahları buraya bırakabiliyorsunuz. Burası security kısmı. Buradan kameralarla izleyebiliyorsunuz. Burada da bir damacana su var. Bu elemana gidip Snack Pegasus kısmından herhangi bir araç çağırabiliyorsunuz ama sahip olmanız gerekiyor. Buzzard'ı çağırmak için 500 dolar vermem gerekiyor falan filan. Snack kısmından da yine snacklerinizi alabiliyorsunuz. Buradan aynı şirketinizde olduğu gibi snackleri alarak burada doldurabiliyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde. Benim snacklerim bitmişti bu arada. Bunları doldurayım. Azıcık izleyin, bir şey olmaz. Tam bu kadar yeter. Zaten bunu kullanıyorum tek. Bu ikisi de aynı işi yapıyor. Yani buna gitsem de aynı şekilde resepsiyon servisi yapacak.
What can I do for you?
Bu iğrenç ya. Şunu değiştirmem lazım acilen.
Bu kısımda şurası zaten işte living quarters kısmı. Buraya işte yatıyoruz. Into the bed diyor. Ya da burada işte şöyle göstereyim size. Spawn location kısmında facility eklendi. Orada uyanabiliyorsunuz ya da burada uyanabiliyorsunuz. Şöyle bir çıkalım. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Burada da bir şey yoktur muhtemelen. Yok. Şurası eğer orbital kanonum olsaydı şurada bir kapı olacaktı ve orbital kanonu buradan kullanabilecektim. Ya, taktım artık. Ve burası da heist odamız. Şimdi heist odasına girelim. Şurada tabii gezebiliyorsunuz, takılabiliyorsunuz. Burada işte yerler var, bir sürü sunucular falan filan var. Dünyayı kurtaracakmışçasına. Şurada da bir personal bilmem ne vardı yani orası var, o kısım var. Burayla alakalı da şurada bir tane bilgisayar var. İnternete girmek isterseniz burayı kullanabiliyorsunuz. Telefonum varken ben bunu niye tercih edeyim? Burada başka bir şey yok. Dolaplar falan var. Bunun hiçbirisi hiçbir işe yaramıyor. Buradaki kapı da boş. Buradan gidiyorsunuz, gidiyorsunuz ve gidiyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Bu alanda başka hiçbir şey yok. Şuradan en başa dönebiliyorsunuz. Hani aşağıda şurada bir kısım var. Buradaki bilgisayarlarda hiçbir şey yapılmıyor. Ya da buradaki odalarda hiçbir şey yapılmıyor. Şurada kola, bahsettiğim kola kutusu işte orada. Gidip oradan kola içebilirsiniz. Bizim şimdi asıl konumuz heist'lerin bulunduğu kısım. Ona gireceğim. Ve bakacağım neler var neler yok. Evet, girdik.
Yes, come in, come in, come in. Have a seat anywhere.
Bir tane kafasında poşet olan adam.
This is the one country.
Daha çuval olan ve Lester.
We cannot be recorded.
Can I take this mask off now?
<laughs> Do you know Avon Hertz?
2,000 years later.
Evet. Bayağı bir konuştular. Evet, burası heist'leri başlatacağımız yer. Ama diyor ki bir adet VIP ya da CEO ya da MC President olarak kendini kaydediyor. Ben bir şöyle bir CEO yapayım kendimi. Şimdi süper bilgisayarı kullanmaya başlayabiliyoruz. Hatta bunun ilk görevini de yapalım. Setup'ı başlatalım. 65.000 dolar istiyor bunun setup'ı için. Yes diyelim, bakalım ne çıkacak. Evet. Şöyle bir girelim. Şimdi her setup'ın bir prep'i var galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ardından tüm setup'lar tamamlandıktan sonra final heist'i var. Yani ekipmanı alıp görevi yapacaksın. Ekipmanı alıp görevi yapacaksın. Ekipmanı alıp görevi yapacaksın. Yani şöyle söyleyeyim. Paramedik ekipman için ambulansı çalmam gerekiyor. Daha sonra ambulansla bir setup yapmam gerekiyor. Ardından Deluxo'ları çalıp Deluxo'larla bir görev yapmam gerekiyor. Ardından Akula'yı çalıp Akula'yla bir görev yapmam gerekiyor.
Şöyle bakalım başka neler var. Burada görevlerle alakalı bilgiler var. Server Farm çok güzel bir setup. Diğerlerini bilmiyorum. Tabi bunları zamanla yaparız yine. Dediğim gibi şöyle söyleyelim. Bu prep'i yapmadan bu setup'ı yapamıyorsunuz. Aynı şekilde bunu yapmadan da bunu, bunu yapmadan da bunu. Burada bir tane ambulans çalmamız gerekiyor. Ardından bu kısma gitmemiz gerekiyor. Ardından Deluxo'ları çalıp boyayıp sonra Deluxo'larla beraber bir görev yapmamız gerekiyor. Ardından Akula'yı çalıp prep, daha da Akula'yı çalıp sonra da server farm'ı yapmamız gerekiyor. Akula sanırım sinyale yakalanmayan bir helikopter olduğu için önemli. Evet, ben burada heist'leri başlattım. Heist kısmını daha doğrusu başlattım. Şimdi facility ile alakalı söyleyebileceğim bir diğer şey de Avenger muhabbeti. 3.4 milyon dolara Avenger satın <laughs> alabiliyorsunuz. Hiçbir şey olmadan. Şöyle bir bakalım. Normal içi olduğu gibi kalsın dersek. Taret olsun derseniz 200 bin dolar. Vehicle Workshop olsun derseniz 775 bin dolar. Weapon Workshop derseniz de 245 bin dolar gibi bir ücret ödemeniz gerekiyor. Aynı zamanda buraya alabileceğiniz, daha doğrusu buranın alımından sonra çıkan, şöyle bakalım. Avenger ve Facility ile beraber çıkan araçlarda işte Manager, Scramjet, zaten Oppressor'ü biliyorsunuz. Ardından şurada Part of After Hours yazan araçlar, pardon, Part of Doomsday yazanların hepsi Facility ile beraber gelen araçlar. Şu bahsettiğim zaten Jetpack. Deluxo'yu zaten az çok biliyorsunuz. Bunun için Heist'in parçasını yapmam gerekiyor ki şu an 4.7 milyon dolar normal bedeli Deluxo'nun uçabilen geleceğe dönüşteki araç. Ama yaparsam neredeyse 1 milyon, hatta 1.2 milyon dolar indirimle 3.5 milyon dolara satın alabiliyorum. Ardından şu arkadaşımız var. Thruster. Bu da San Andreas'taki jetpack'i hatırlarsanız ona benzer bir olay. Tek farkı bunda ekstradan homing missile ve makinalı tüfekler var. Kanji bu bayağı güzel bir tank. Hani bayağı bayağı güzel bir tank. Elektro şey atıyor, daha doğrusu elektroşok dalgaları atıyor. Öyle yok ediyor karşı tarafı. Stromberg bunun tam tersi. Öyle düşünebilirsiniz. Bu gökyüzüne çıkmak için, bu da deniz dibine inmek için kullanabileceğiniz bir araç. Zırhlı aracımız. RVC, bunu satın alırsanız gece kulübünde de kullanabiliyorsunuz sanırım bu RCV'yi. Akula zaten bahsettiğimiz şey. Bakın gördüğünüz gibi trade price için diyor, onu yapman gerekiyor diyor. Görevi yapmam gerekiyor, onu söylüyor bana. Bunun haricinde işte burada bir tane Volatol var. Hayalet uçak sanırım bu. Bir tane burada Barrage var. Chernobog var. Füze atıyor. Bunlar Part of Doomsday DLC'si ile beraber gelen araçlarımız.
Bununla beraber de Facility'yi alabileceğiniz, daha doğrusu Facility ile beraber gelen araçlarımız bu şekilde. Şöyle Elistas'ta bir şey var mı bakalım. Part of After Hours. Bir tek bu Zeppelin'imiz var galiba. Spor araçlarımıza bakalım neler varmış. Arena var, arena var. Heh. Şurada gelen araçlarımız var. Şu üçü. Hatta şöyle şununla beraber dördü. Bununla gelmiş. Güzel arabaymış aslında. San Andreas'a da bakalım son kez. Southern San Andreas'a. Evet, burada Doomsday'lere bakacaktık. Özür dilerim geçen seferkinden dolayı. Doomsday'lerde neler var? Şurada bir tane Camacho var. Hermes var. Strider var. Sentinel var. Riata var. Yosemite var. Şu diğerine tekrar bakalım. Legendary'e. Doomsday'de neler varmış? Aynen. Doomsday'de de GB200 var. Bu da güzel bir araç. Ardından bakalım şöyle hepsine tek tek. Fefster Comet var. Bu da güzeldir. Ben bu tarz araçları sevmiyorum. Karin 190Z var. Fefster Neon var. Neon'u bayağı kullanan var. Ardından Revolter var. GT500 var. Bu James Bond'un aracına benzeyen araç. Şu ne bu? Viseris var. Bu aracımız var. Devam eden birçok araç listemiz var. Bunların hepsi var. Nereye kadar gidiyor şöyle bakalım. Gun Running, Small şuraya kadar gidiyor aynen. Raiden'e kadar devam ediyor araçlarımızda. Warstock'ta da zaten az önce baktığımız şeyler var. Onun dışında atladığımız bir şey var mı? Elistas'ta ne varmış? Elistas'a bakıyoruz. Bunda yok bakın mesela uçaklarda yok. Doomsday ile alakalı şeyler yok. Dock'ta var mı bir şeyler bakalım. Bunda da yok. Hani özel bir heist ile beraber gelen şekilde devam edebiliriz. Ben bu heistleri zaten sonra yaptığımda sizlere beraber, sizlere de göstereceğim. <laughs> Sizlere beraber nedir ya? Sizlerle beraber yapacağız. Şöyle bir girişimize çıkalım. Girişimize doğru geçelim ve videoyu artık sonuna getirelim. Evet, Facility'nin birinci bölümü bu şekilde. İlerleyen bölümlerde bunun görevlerini yapıp sizlerle paylaşıyor olacağım zaten. Ardından da gerekli olan görevleri yapıp bütün araçlarımızı da yavaş yavaş satın alacağız. Şöyle Facility'den dışarı çıkmak istiyorum artık. Dışarı çıkma animasyonumuz da bu şekilde. Girdiğimiz gibi çıkıyoruz. Umarım aracım hala kapının önünde duruyordur. Evet. Akşam olmuş. Keşke akşam olmasaydı.
Evet arkadaşlar, bu bölümde bir adet facility satın aldık ve şurada kendisi. İçerisinde neler olduğundan bahsettim sizlere ve heistlerin nasıl ilerlediğinden bahsettim. Bir sonraki bölümde bir adet facility heist'i yaparız, setup'ı yaparız en azından. Ve ufak ufak para kazanmalara başlarız. Şu anda 661 bin dolarımız var. Benim gece kulübünde birikiyor. Bu arada minigun geldi mi diye bakmak istiyorum. Aynen, minigun gelmiş. Normalde dediğim gibi minigun 120 levelde geliyordu ama artık var. Bu bana bayağı iyi oldu. 238 mermisi var. Ben onun mermisini alırım artık. Şöyle bir kendine gelsin karakter. Evet, dediğim gibi facility satın aldık ve facility'nin içerisinde size gösterilmesi gereken şeyleri gösterdim. Bir sonraki bölümde facility'nin ilk heist'ini, daha doğrusu ilk prep'ini beraber yaparız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.